Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Bugünkü pratik tarifim patatesli, kaşar peynirli, mis gibi kalem börek. Börek için haşladığım patateslerin üzerine biraz tuz ilave ediyorum ve dilediğimiz baharatları ekliyoruz. Ben kırmızı pul biber, biraz kekik ve patatese çok yakışan nane ilave ettim. Biraz da sıvı yağ ilave edip karabiberini ekledikten sonra şimdi patatesleri ezme zamanı. Ben hazır kesilmiş üçgen yufkalardan kullandım. Dolabımda vardı. Şimdi bunun arasına malzemeyi koyuyorum ve sarıyorum. Böreklerimi sardım. Şimdi bir yumurtanın sarısına biraz sıvı yağ ilave ediyorum ve karıştırıp böreklerin üzerine sürüyorum. Üzerine toz kırmızı biber ve biraz ay çekirdeği ilave ettim. Siz isterseniz farklı şeyler koyabilirsiniz. Şimdi fırına. 180 derece ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişirdim. İşte çok kolay, çok basit bir börek. Hemen pişti zaten. Şu anda çok sıcak olduğu için ellerim yanıyor. Ama mutfağı mis gibi patatesli börek kokusu sardı. Evde yufkanız varsa hemen çayın yanı yapabileceğiniz bir börek. Şimdiden yapanlara afiyet olsun diyorum.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.